Evet, işte kadrolar. İnanılmaz bir maç bizi bekliyor. Bu gördüğünüz arkadaşım Hüseyin'in kadrosu. Ee, Manchester United'da oynuyor. Bu da benim kadrom. Barcelona. Biraz üstün oynama yaptım ama kadroda değişiklik yok. Şimdi birazdan maç başlıyor. Kadro bitsin. Skoru herkesle paylaşacağız. Evet. Hüseyin inşallah bitirecek. Eyvallah. Bu Yücel golü yapıştırdı. Şimdi izleyelim arkadaşlar golü.
Hadi be.
Yücel'den inanılmaz gol.
Hadi geri zekalı. Bas şunu.
Evet, gole bak, gole bak. Hüseyin. Oo! Bırak bir dakika oğlum, elleme ya. Çok süper gol geliyor. Geliyor ve, ve gol. Sanırım Yücel bir, Hüseyin sıfır.
Ben attığımda olma, ben attığımda, ben attım.
İşte bu da Hüseyin'in golü. Şeye geç, gole geç. Gole geç. Öbür tarafa geç.
Hangi taraf?
Hayır lan, gole geç, gole. Şeye hazırdır. Ha neyse geldi, Allah kahretsin. Tamam. Evet, şimdi golü izliyoruz.
Ağzını Aldın mı? Bak.
Evet, bu da Hüseyin'in golü. Normal, klasik işte, sallamış gol olmuş her zamanki gibi. <laughs> Şu an durum bir bir.
Basarlar.
bir bir oldu.
Basarlar.
Her şey değişebilir.
Güzel, ben makine alıyorum.
İnanılmaz bir gol. Bir bakalım hemen gole. Durum üç iki oluyor. İşte görüyorsunuz. Yücel yine her zamanki gibi çalımlarını atıyor, atıyor. Ulan bir de bu yetmiyormuş, bir de şut çekiyor. Gole bakın, ağır çekimde. İnanılmaz bir gol. Maç devam ediyor. Evet, bu da Hüseyin'in golü. Durum oldu iki iki. Sanırım dostu kazanacak. <laughs> Şeye geç, şeye. Bir önceki pozisyona geç, şeye geçiyor. Aha. İnanılmaz bir gol daha geliyor benden. Hemen hızlandıralım. Evet. Görüyorsunuz hareketleri. Ceza sahası içinde Allah ne verdiyse yardıra yardıra gidiyorum. Golü de atıyorum. Bir de şöyle yakın çekim.
Tamam yeter lan salak. Oğlum ben oyun planı yapacağım şimdi.
İşte bu oyun.
<laughs>
<laughs> Hüseyin oyun planı yapacak arkadaşlar, dağılın. <laughs> Evet, şimdi dört üçün rövanşını oynayacağız. Hüseyin Real Madrid'de oynuyor. İşte kadro bu, hala düzenlemeler devamda. Ben Barcelona ile oynuyorum tekrardan. Bu da benim dizaynım. Bakalım bu seferki maçın galibi kim olacak? dört üçlük galibiyetle bir sıfır öndeyiz. Evet, rövanşların rövanşı, bitmeyen rövanşlar.
Zor rövanş.
Küfür etme lan
Zor rövanş, merak etme.
Bu son rövanşmış bu arada.
<laughs>
Evet, arkadaşın yine yediği mükemmel gollerden biri. Pozisyonun gelişimi. Dur dur kapatacağız. Gole bak be. Ağlara bak. Ey yavrum güzel be. Köşelere köşe. Arkadaşlar sevinmem çok kısa sürdü. <laughs> Nedeni bu talihsiz gol. Bir dakika hiç elleme, yakın çekim. Abi böyle bir gol yok ya. Adamın kalçasına çarpıp gol oluyor arkadaş ya. İntihar sebebi lan.